Arızın yadıyla nemnak olsa müjganım nola, zayi olmaz gül temennasıyla vermek haresu. O yüzü arzulamak ve hasretini çekmekle kirpiklerim ıslanırsa ne zararı var? Hiç gül elde etmek için dikene verilen su boşa gider mi? Bakın burada bellidir ki beşeri bir ilgi yok burada. Yine mesela zevk-i tiğundan acep yok olsa gönlüm çak çak. Kim mürur ile bırakır rahneler divare su. Onun kılıç gibi keskin nazarının bahşettiği zevk ve cezbeden ötürü gönlüm parça parça olsa ne zararı var? Dikkat edin, burada övülen sevgili beşer midir? Bir nazarıyla taşlaşmış kalpler bile çatlıyorsa buradaki övülen sevgili beşeri aşkın sevgilisi midir? Zaten su bile aka aka kupkuru duvarda bile çatlaklar meydana getirmez mi diyor. Dikkat ederseniz ima ile methiye kısmında övülecek zatın son peygamber olacağını nesip kısmında bize hep sezdirmektedir. Derken girizgahını yapar. Tıyneti pakini ruşen kılmış ehli aleme, iktida kılmış tariki Ahmedi Muhtaresu ismini geçirdi. Ve Beytül Kasid geliyor. Kasidenin en güzel beyti. Ya Habiballah, ya hayrel beşer müştakınam, eyle kim lebteşneler yanıp diler hemvaresu. Ey Allah'ın sevdiği, ey insanların en hayırlısı, müştakınam, hasretindeyim. Ne kadar hasretindeyim? Eyle kim, Azerice, öyle ki lebteşneler yanıp diler hemvaresu. Çölde kurumuş, çatlamış dudakların su istemesi kadar senin hasretindeyim. Son derece samimidir. Fuzuli kavruluyor.
Evet.
Fuzuli kavruluyor ve ilginçtir. Bu beyte kadar Fuzuli bizimle konuşur. Bundan öncesine kadar. Okuyucuya anlatır peygamberi. İlk defa buradan itibaren direkt ona hitap etmeye başlar. Ya Habiballah diyerek artık Hazreti Peygamberle konuşmaya başlar. Konuşur, konuşur ve şöyle bitirir. Umduğum oldur ki ruzu haşr mahrum olmayam. Çeşme-i vaslın vere ben teşne-i didaresu. Ey Allah'ın Resulü, senden beklentim, ümidim odur ki mahşer günü mahrum kalmayayım. Sana kavuşmanın çeşmesi, sana susamış olan bana su versin. Yani şiir ancak bu kadar yaklaştırılır Hazreti Peygamber'e. Su kasidesinden sonra hakikaten şunu da görüyoruz. İlk defa Peygamberin Resul olma keyfiyeti kadar Habib olma keyfiyeti de şiire yansımıştır. Ve su kasidesinde görünen odur ki, Peygamberimiz sadece iman edilesi değil, aynı zamanda en sevilesi insandır. Aşk halidir.